Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videosunu yayınlıyorum. Hoppala. Kitap olarak ne yapmışlar? Evet arkadaşlar, size ders çalışmaktan daha iyi bir şey söyleyeyim mi? Okulu bırakın gerisine. Oyuna yatırın paranızı. Oyundan para kazanın. Oyundan ben beş yüz dolar mı ne kazandım bir ara. Çok iyi yani. Sarıyor. Para da veriyor. Süpermen'in kostümünü açtık. Son dört seviye mi ne kaldı? dört seviye yapınca da diğeri açılacak. <clears throat> Dayı tık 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 tık. <clears throat> Aa, öldü. Dayıyınca ölüyor adamlar artık. <laughs> Şaka lan şaka, öyle bir şey yok şimdi. Küçük yaşta birileri izleyince yanlış anladılar. Ben bu Süpermen'in gelip gelmediğini nereden anlayacağım abi ya? Tek sıkıntım şu Süpermen'in. Bakın inerken böyle şöyle ellerini şey yapıyor. Aşağı iniyor direkt. Abi Süpermen aşırı iyi olmuş. Şu ana kadar gördüğüm en iyi kostümlerden biri oldu. Bir de bunu aa, oyunda bak oyun kasıyor şu an. Bu şey böyle değildi. Şuraya girsem adamları geçireceğim de. Ben şuradaki silahı da aldım. İnşallah silahtır. Tam silah. Hoppala. Selamun aleyküm. Yalnız reis ben bunu istemiyorum artık ya. Çok sıktı yani. Şundan alamıyorum. kırk altınım yok. Abi kırk tane altın için şey mi yapacaksın? Zam gelsin. Ay zam gelsin diyorum. Birazcık düşürün o fiyatı be. O pompalı için geri döneceğim bu arada. Daha iyisini olmazsam yüzde yüz geri döneceğim. Bak şurada vardır altın. Arkadaşlar size bir şey de söyleyeyim. Şu pelerinle bakın bu var ya bu. Heh. Bununla bir pelerin var ya bir de. İkisini birleştirince aynı envanteri alınca nedense arkadaşlar şey birleşiyorlar, böyle efsanevi bir şey oluyor. Tak tak diyorlar birbirlerine. Sonra efsanevi silah dönüşüyor. Burada bir yerde çok fena bir fight dönüyor. Aha burada. Gitti. Şu an silah olarak hiçbir şeyim yok ve şimdi o pompalıyı almaya gidiyorum direkt. Aga ben o pompalıyı almazsam rahatlamam. Kapıdan kapı çaldı sandım. Kapıdan diyorum hala. Türkçe de gitti benim ha. Fortnite önce biraz egolu oluyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim.
Fortnite tarzı oyunlar oynayınca birazcık egonuz artıyor. O yüzden küçük olanlara tavsiye etmem ego, egolu olmanızı. Elimdeki şey Doktor Strange'in Doktor Strange'in kostümünü alamadım. Silahını aldım. Çünkü o zaman fakirdim ama artık zenginim. Money var money. Şimdi iki tane pompalı var. İkisini de bırakacağım. Direkt şunu alacağım. Ver aga sen şunu bana. Ne? Şunu da at. Şunu şöyle, şunu şöyle. Ana, ikili silah varmış ya lan. Portala girsem mi ya? Çok istedi portala girmemi. Neyse şöyle bir düşüş yapalım. Şimdi çok güzel bir sorum olacak. Adamlar nerede? Malikane var. Malikanede olma ihtimalleri var. Ya burada niye cam yok ya? Ben anlamıyorum. Bak, pompalı verme bana oyun. Pompalı ihtiyacı çekmiyorum ben. Ne verdi? Hı, otomatik verdi. Sevmiyorum. Şu kalkanın yerini bile kabul ederim anasını satayım. Serisinden sen ve beni öldürmek çok büyük ve farklı şeyler kardeş. Düşünme böyle şeyler. beş yüz otuz altı metre. Sanki ben o kadar gideceğim. Evet tabii ki de gideceğim. Araba hava döndü anasını satayım. Benimki araba değil top. Ananı. Başka bir araç. Bekle yemin ediyorum sikeceğim seni. Bekle amına koyayım bekle. Amına koyayım. O, o yukarıdaki adam mı lan o? Gel gel amına koyayım. Götünü yemedi arabayla sik. Araba oyuncusu. <laughs> Adamla şu an birbirimize maytap geçiyoruz. Abi indi. Aracımı çaldı şerefsiz. Yetişemedi tabi. Siktir orospu çocuğu. Birazcık küfür edebilirim. Bundan dolayı özür dilerim. Sen gel bir kardeş. Hoppala.
Süpermen yine mi gelmedi? Ben göremedim hiçbir şey. Büyük ihtimalle yine gelmedi. Şaşırmadım. Süpermen abi geldiği gün nadir oldu. Bir kere deneme izni verdi. Sonra siktir et dediler kesin. Abi şu adam bir buçuk saattir herkese ezmeye çalışıyor anasını satayım. Ezmediği kişi kalmadı. Şu Süpermen gelse adamın aracı bir geçireceğim, öyle bir geçireceğim ki önüne. Kolum botu. Gel amına koyayım, küçük botlara gücün yetiyor piç. Ya piçe bak ya. Sen sen amına koydum. Ha götü yemedi, aşağı indi. Orospu çocuğu ya. Hortlak orospu çocuğu. Götü yemedi tabi, arabayla daldım. Amına kodumun topu. Ha, tipini siktiğim. Of.
Kurabiye var mı?
Biraz fındığım var, hemen yapabilirim.
Hadi git yap.
Peter.
Hayır hayır, saklamadım tabii.
Tony Stark.
Ha, evet.
Burada olacağını biliyorum.
Kim?
Turist.
Ha, tabii.
Bu gece Gustavo'nun üzerinde sanırım.
Bu senin için.
Ha, bu tür inşallah Süpermen gelir, gelmezse ana burada bir söverim. Taşlarım aşağı. Of. Aşırı can sıkıyor. Bir de seviye atlayamıyorum. Harbi tam sövesim geliyor abi. Seviye atlamam lazım benim ya. Gel amına koyayım gel. Senin gelmişini geçmişini sikeceğim şimdi burada. Ben şuradan bir silah alayım, senin gelmişini geçmişini sikeceğim ben. Bu oyunda bir daha oynayamayacaksın. Öyle bir altına sıçacaksın ki. Daha önce hiçbir çocuğunu böyle altına sıçtırmamıştım. Nereye düşüyor? Hadi. Geber amına kodum. Şunu at. Gel. Gel sen sik. Kanka tek yedin ya. Ha bu kadar da bot olunmaz ama yani. Bana mı sıktı o? Gel amına koyayım gel. Daha detaylı sıkarsın. Niye değmiyor lan? Adamın içinden geçiyordu o sanki. Beni bazen de oyunun kendi botu olur ya böyle. Ona benzeten aptallar da var. Orospu çocuğu. Benim üzerimde öyle silahları kullanmayın arkadaş. Benim üzerimde öyle bir silah kullandığım mı siz domaltıp karım yaptığım anlamına gelir bu. Bu kadar nokta. Allah'ım ya. Gel lan sen de. Aşağıda da Süperman var herhalde. Nerede oğlum bunun şey? O ne? Ha, hiçbir şey. Dur, aşağıda mistik bir şeyler var diye bir şey vardı. YouTube'da. Ya bu benim aradığım değil. Ne veriyorsun sen? İkisinden de veriyorsun. Kimde değil. Ee, başlayalım eğitime. Bir dakika eğitime.
Antrenmanı yapayım, ondan sonra ödülleri alayım. Şerefsiz istesem öldürürüm de hiç kalkanımı falan kaybetmek de istemiyorum arkadaş. Üstlerine gidip mi toplayacağız onları? Abi üstlerine gidip topluyormuşuz. Başka nerede var? Yok. Hiç kırmızı olanlara vuruyor. Aha geliyor. Bir şunu bir öldüreyim de ilk. Ah. Ananı sikeyim senin. Evin üstünde orospu çocuğu. Gel buradan hadi. Nesini domalt bir siktim, gelsene işte. Ama sen gelmesen ben giderim. Burada orospu çocuğu. Allah Allah. Gelebilirsin kardeş. Efsane bir silah var vallahi. Domaltırım. Ya kanka iki dakikada nereye kayboldun anasını satayım? Teleport mu attın ya? Ya şu sandı. Oh, level de atlıyorum. Level atlamak önemli benim için. Aha, bana saldıran cooldown yiyecek. Gelsin gelsin gel gel gel. Alayınız gelsin anasını satayım. Cooldown yiyeceksiniz bana dalarsınız. Ve Süpermen yine vermedi. Abi Süpermen niye bu kadar nadir çıkıyor oğlum? Normal bir süper güç işte. Şurada fight oluyor, gideyim.
Diğerleri de şurada. Ama ben şu pompalı yerine şunu tercih ediyorum çünkü daha iyi. Hiçbir şey söylemeyin abi. Her türlü katlıyor çünkü. Başlayacağım senin de. Araba siktir. Gel buraya amına koyayım. Gelecek o şimdi. Götü yemedi çünkü. Bak dedim. Götü yemedi, geri geliyor. Peter bu mu lan bu? <laughs> Kim bu? Adamla maytap geçiyormuş. Gitti herhalde, tamam. Ya gitti ya da etrafında çiz tur atıyor şu an. O A seviye. Ha, keşke eldivenini alsaydım ya onun. Ee, yani burada şu an işime yarayan hiçbir şey yok. Bir drop da çağırayım da. Abi şu drop çağırma işi aşırı iyi olmuş. İnşallah uzak bir yere vermez. Hmm, beş yüz X P karşılığında gittim drop'u verdim. Ha, drop'u aldım. Pardon, yanlış söylerim. Abi. Drop'u da başkaları görüyor ya. <laughs> Buraya saklanıp da beni göremeyen olursa harbi çok iyi olur. Ha, düştü. Nereye? Ağacın üstüne mi düştün gidip ya?
Ama şimdi işime yarayan bir şey yok ki benim burada. Abi niye bana bunu yapıyorsun? Beyler abiniz geldi, sakin. Bu bir. Şu da iki. Yat aşağı, yalan aşağı. Kodumun top. Bir saattir V S atıyorsunuz. Herkes sizin o boktan sesinizi duydu. Alın görün bunları, görün. Hiçbir zaman yapamayacağınız bir şey bu. Adam olun. Bir dakika, alan nerede? Oğlum alan şurada ya. Alan şurada, ben nereye gitmişim ta? Aslında benim malzemem. Uç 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 uç. Bir on dakikalık chest'imi denemiş. Deneyeyim. Denemekten zarar gelmez. Son otuz iki kişi. yüz kişiden otuz iki kişiye neden bu kadar yavaş düştük acaba? Neden? Aga ben bunu açarım ya herhalde. Ben harbi bunu açabilirim. Açamazsam da yok ederim. Biliyorum bu arada içinden bok gibi bir şey çıktığını biliyorum. Şimdi gidip de şey mal mısın amına koyayım niye bunu açıyorsun falan demeyin. Biliyorum içinden ne boklar çıktığını. Hiç iyi de değil yani loot'u. Ama şimdi çok yakın ama bir fight geliyor. Bir de alan da geliyor. Abi çok yakınlaştı, ses de alsam mı ki? Aman açamayacağım ya, kır şunu. Kilcikler babanıza gelin kilcikler. Aha taç. Kokusunu aldım. Bir de şurada da gözüküyor. Alanın dışında olsa bile ben alırım onu. Adam. Ta canın yok lan, git bir canını fullleyik. Göt.
Alanın birazcık dışında. Alırım. Alırım ben aga o tacı. Lan. Taç al. Aa, canım gitmiyor ki. <laughs> Bir dakika lan. Ya ben canım gitmiyorsa hep alanda. Oo, gitmeye başladı, gitmeye başladı. Ha, gerçek adam. Taşı kodum botu. Amına kodum. Dayı ben sana anlamadım. Sana dalandan seni kurtardım. Ne yapıyorsun böyle bir şey ya? Amına kodum piç. Tacımız da var artık. Abi siz sinirinizi bozacak bir şey yapabilirim. Şununla bile o küçük canı fullleme, fullleme şeyim var benim, takıntım. Fullleyemezsem kendimi öldürecek gibi hissediyorum. Benim niye az önce sondan canım gitmiyor ki onu anlamadım. Gel buraya. Aa, arkamda. Hadi ama sık artık. Ama çok geç sıkıyor. Sonra basılı tutuyorum bir de. Son on yedi kişi var ve ben hala iyi bir pompalı alamadım. Şu alanın dışında mıdır? Dışında gibi. Oo, dışında dışında. Alanın dışındaki şeyleri çok gitmiyorum ama taş olursa gitmezsem olmaz diyorum. Oo. Cümleten selamun aleyküm. Bir de bu oyunda bir sıkıntı var. Oyunun... Aha. Burada madalyon sahibi var gibi gözüküyor ama. Odur. Kendimi ikili beşim. Şunu da beş. Hala güzel bir pompalım yok. Pompalıdan dolayı ölecekmiş gibi hissediyorum diyecektim. Ananı sikeyim. O iyi mi? Orospu çocuğu.
Abi bak. Hayır oyun bu yaptığın harbi saygısızlık. Adam bana vurmadı. Adam bak abi fall damage yedim boşuna ya. Arkadaş boşuna fall damage yedim ya. Bak bu ikinci kez oldu. Fall damage yemeyeceğimi gösteriyor ama fall damage yiyorum ya. Aa. Ben de maytap geçiyorlar abi. Fall damage yemeyeceğim gözüküyor ya. Niye ben fall damage yiyorum gözükmesine rağmen? Abi. Güzel devam ediyorum. Fall damage sıkıntısı çok bu oyunda ya. Hayır, fall damage yememen gereken bir yerde niye fall damage yiyorsun yani? İnsan bunu bir düşünmeli, bir akıl etmeli. Galiba Fortnite'ın yapımcıları çok zeki değiller. Zeki olsaydılar yaparlardı. Ya bu da piç olduklarını kanıtlıyor. E şimdi bir de seviye atlıyorum ya. Seviye atladım diye gözüküyor zaten. Bir sik verdiği yok. Al, hala burada. Of. Abi ben böyle bir şey, ben fall damage bug'ından dolayı giremem ki oyuna. Of neyse hadi görüşürüz, çok yoruldum.